Vali Çetin Oktay Kaldırım'dan 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü mesajı. Buralarda çok böyle olayların olmadığı, sakin geçtiğini söyleyebiliriz. İstanbul'da yani görüş farklılığı olarak mı değerlendirebilirsiniz bilmiyorum. Kimisi diyor ki ne var arkadaşım diyor, gitsinler diyor işte Taksim Meydanı'nda kutlasınlar, ne olacak ki diyor. Ama bizim düşüncemizde hayır, Taksim bu tür gösterilere kapatılmışsa, devlet tarafından bu tür gösteriler için meydanlar tespit edilmişse oralarda yapılabilir. Ama bu pandemi durumu içerisinde bu söz konusu olmasa gerek diye zannederiz. Çünkü sosyal mesafenin korunması, insanlar alışveriş merkezlerine gitmiyor, marketlere maskesiz gidemiyor, temel ihtiyaçlarını en sıkı tedbirler altında alıyorsa ben gidip de bugün çelengimi istediğim gibi fütursuzca 15 Taksim Meydanı'nda ben böyle istiyorum diye yapamam. Onunla alakalı müdahaleler geldi ki işte bazı kesimler ne var keşke bıraksaydı diye söylediler. Yok, devletin aldığı karar böyle. Bu yönde sadece onlara da özgü kararlar değil. Dolayısıyla Tez-İş Başkanı da olmak üzere birçok kişinin gözaltına alındığı bilgisini öğrendik, ekranlara geldi. Şimdi ilimizdeki gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Elazığ Valisi Çetin Oktay Kaldırım 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü münasebetiyle mesaj yayınladı. İfadeleri gelsin.
Elazığ Valisi Çetin Oktay Kaldırım 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü münasebetiyle bir mesaj yayımladı. Vali Kaldırım mesajında emekleriyle, alın terleriyle ülkemizin gelişmesi ve kalkınmasına büyük katkı sağlayan ve toplumların üretim çarkının en önemli unsurunu teşkil eden işçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü hep birlikte idrak etmenin mutluluğu içerisindeyiz. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli bir yere sahiptir. Özverili çalışmalarıyla ilimizin ve ülkemizin gelişme ve kalkınma hamlelerine büyük katkı sağlayan, toplumun bel kemiği olan işçilerimiz birlik, beraberlik ve dayanışmanın en güzel örneğini sergileyerek ülkemizin barış, huzur ve refah ortamına erişmesinde önemli rol oynamaktadırlar. Bu duygu ve düşüncelerle işçi emeklileri dahil olmak üzere kamu ve özel sektörde görev yapan tüm işçi kardeşlerimizin işçi bayramını kutluyor, görevi başında hayatını kaybeden tüm işçi kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor, tüm çalışanlarımıza aileleriyle birlikte sağlıklı ve huzurlu bir yaşam diliyorum ifadelerini kullandı.